İngilizce Bulmacalar. İngilizce'de en çok kullanılan ilk bin sözcük ile. Şule Meriç, kırk yedi numara yayıncılık. Bulmaca çözmek, yeni sözcük öğrenmenin yanında unutulanları anımsamak, sözcüğün bilinmeyen diğer anlamlarını öğrenmek için de öğretici ve zevkli bir uğraştır. Tatilde, yolculuklarda ve boş zamanların değerlendirilmesinde bu kitap size çok yararlı bir yardımcı kaynak olacaktır. Çözümlerde sözcüklerin İngilizce karşılıkları ve dil bilgisindeki türleri de verilmiştir. Bu kitap İngilizce'de en çok kullanılan ilk üç bin sözcüğün ilk bin sözcüklerinden oluşan bulmacaları içermektedir. İkinci ve üçüncü bin sözcüklerin bulmaca kitapları serinin diğer kitaplarıdır.